Hemen sol elini aldın. Sol elini aldın. Harikasınız kızlar. Bravo. Aferin size. Bravo. 2-3 aydan beri süren etkinliğimiz devam ediyor. Amacımız, öncelikle amacımız bu yaştaki çocuklara öncelikle basketbolu, basketbolun da dışında sporu sevdirmekti. Bu kategoriye, bu yaştaki çocuklara, bizimle olan çocuklara bunu kazandırdığımızı düşünüyoruz. Zamanla daha fazla çocuğa ulaşmayı hedefliyoruz. İnşallah tüm Mustafakemalpaşa'nın özellikle 8-12 yaş arasındaki çocukların hepsini sporla buluşturmayı düşünüyoruz. Evet, gözler karşıda. Oturdun, oturdun.
Haziran ayında başladığımız kursumuz Eylül'ün 21'inde sona eriyor. Bu zamana kadar gayet güzel çalışmalarımız oldu. Yaklaşık olarak 12 haftadan beri çocuklarla iç içeyiz. Yetenekli oyuncularımızı Mustafakemalpaşa Belediyespor bünyesine alacağız. Ve Ekim ayında tekrardan yaz ve kış spor okullarımız devam edecek. Burada emeği geçen başta belediye başkanımız Mehmet Kanar'a ve Belediye Spor Kulübü Başkanımız ve Başkan Yardımcımız Ercan Leblebici'ye çok teşekkür ediyoruz bu imkanları bize sağladığı için.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İşte böyle pırıl pırıl gençleri böyle sahalarda gördükçe insan gurur duyuyor. Hele son zamanda hepimizin çocuk evlatlarının olduğu gibi o PUBG'lerle, bilgisayar oyunlarıyla görmedikçe, sahada gördükçe daha da memnun oldum. Amacımız da zaten buydu geldiğimizden beri. Farkındasınızdır. Mustafakemalpaşa sporumuzu önce futbolla çok iyi bir yere taşıdık. Şu anda Bal Ligi'nde oynuyoruz. İşte spor başkanımız ve kulüp başkanımız Sayın Ercan Bey ve ekibinin gayretleriyle birlikte. İnşallah bu yine ekibi basketbolla böyle olacak. Velhasıl her spor dalında Zirveye oynayan ama önce Gazi Mustafa Atatürk'ün dediği gibi zeki, çevik ve ahlaklı bir birey yetişmek için uğraşıyoruz. Bunlar ilk adımlarımız, inşallah daha da büyüterek, daha da genişleyerek Mustafakemalpaşa Belediyespor her branşta ileri gideceğini düşünüyorum. Ben bu vesileyle yaz kursuna katılan değerli miniklerimizi tebrik ediyorum, takdir ediyorum. İnşallah büyüyerek, level atlayarak ilçemizi tüm spor dallarında, profesyonel anlamda da temsil edeceklerini düşünüyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Çınar bu mu?
Basketbolda çok güzel şeyler öğrendik. Yani biz basketbolu çok seviyoruz. Basketbolu seviyorum. Öğretmenlerimi seviyorum. Hep spor yapıyorduk. Her şeyi öğrendim. Her şeyi çok seviyorum. Basketi çok seviyorum.
Ne öğrendin mesela basketbolla ilgili?
Spor öğrendim. Basket atmayı öğrendim.
Burada basketbolu öğrendim. Sonra işte bir sürü driplingtir, baskettir. İşte öyle bir sürü şey öğrendim.
Memnun musun?
Çok memnunum.
Öğretmenlerini seviyor musun?
Hem de çok.
Ben de Burak'ın dediği gibi çok şeyler yaptım. Çok şeyler öğrendim. Yine aynı gibi dribbling yaptık. Basket attık.